Merhabalar, ben yine ben Hayriye Kılıç. İnsanlar bana sürekli soruyor, neden bağımlılarla uğraşıyorsun? Neden bunu yapıyorsun? Sıkılmıyor musun? Üzülmüyor musun? Çok üzülüyorum, çok sıkılıyorum. Ama seviyorum insanları mutlu etmeyi. Yani Hayyam'ın da meşhur bir sözü var. Bu günlerde de çok fazla konuşuluyor. Yeryüzünü diyor gül bahçesine çevirmekten daha güzeldir bir insanı sevindirmek. Benimkisi de yeryüzünü bir gül bahçesine çeviremem. Ama bir anneyi sevindirmek, bir ablayı, bir kardeşi sevindirmek beni bu mutlu ediyor. Akşam evime gidince kafamı yastığa koyunca rahat uyuyorum. Yani benim gücüm yetmez ama bu ülkeyi gül bahçesine çevirmek hepimizin elinde. Ama gerek yok ya. Ülkeyi gül bahçesine çevirmeyelim de bir insanı mutlu edelim. Bir insanı, anneleri, insanları mutlu edelim. Bu daha güzel bir şey. Bugün böyle bir video yapma gereği duydum. Bu da içimden geldi. Ben de diyorum ki gelin bu ülkeyi gül bahçesine çevirmekten vazgeçelim ama insanları, bir insanı, bir anneyi, bir ablayı, bir abiyi, bir babayı mutlu edelim diyorum. Hep birlikte hareket edersek çok güzel şeyler başarırız. Ama bir kişiden, iki kişiden, üç kişiden olmuyor. Onun için bir kişi demek bir ülke demek. Buna inanıyorum. Nasıl ki Atatürk'ümüz tek başına çıktı yola, sonra bir sürü silah arkadaşları oldu. Onun gibi bizler de çok şeyler başarabiliriz. Biz güçlü bir milletiz. Bu ülke çok güçlü. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.